Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Biliyorsunuz normalde çok iyi karakterlerim yoktu ve üç karakter aldım. Grom, Buzz ve Griff. Önce Buzz'dan sizlerle oynamak istiyorum. Pardon arkadaşlar, arkadan sesler geliyor. Hadi. Hmm. Vurdum. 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 Bir emoji atalım. Çok iyi oynayamıyorum aslında, bunu bilin. Şöyle kaçtık, tamam. Hoba. Hoba. Hop. Aga. Hop. Kaçamadım oğlum. Öleceğim. Tamam, bir tane yalancı kastım. Tamam. Aga. Neyse, daha üç karakterimiz var deneyecek. Ay iki. Bundan üçtü. üç karakteri daha deneyeceğiz. Bu sefer Griff'le girmek istiyorum. Bu arada Griff'le çok iyi oynayamıyorum. Yani eksiyebilirim, yenilebilirim. Sizin için sorun olmaz inşallah. Efsanevi çıkaracağız biz bu hesaba. Görevimiz bu. on bin yapıp efsanevi çıkaracağız. Hiç on bin olmadım. Aslında oğlum on üç binlik hesabım var. Ama ben nedense bundan oynuyorum. Bunu yapmaya çalışıyorum. Çok az karakter var. yirmi dokuz ama Belle var. Edgar var. Hadi biz. Aga be. Ne alıp vermediniz var benden. Neyse. Çıktım. Bir daha şöyle çıkalım. Grom'la gireceğim tabii ki de. Çok da aslında Grom zor olduğu için ben en iyisi çiftle gireyim. Grom bayağı zor yaptım. Görevinde yaptım sekiz. Hadi tamam, açıldı. Oyuna baş, yeni başlayanlar için de söylüyorum. Size hesap verebilirim. Yakışıklı Colt biliyorsunuzdur inşallah. O kostümü var. Çok karakteri yok ama o kostümü var. Güzel. Ben beğendim yani açıkçası. Ona galiba aksesuar almış mıydım? Neyse, bir videomda gösteririm. Hadi şunu şöyle. Bir. İki. Aha öldü. Ben gideyim. Anladım.
Şurada bir kutu var. Arkadaşım da onu da alayım da ağlasın. Neyse hadi. Arkadaşım da onu aldım. Neyse şöyle bir gülme emoji dağıtalım. Bize böyle adamı sinir ederiz. Aslında çok da sinir etmek sayılmaz. Ben sevmiyorum. Bana bırakmıyorlar. Ben de onları bırakmam yani. Bana bırakacak mısınız öyle. Hop şöyle. Hop şu iki. Hoppala. Puf. Para. Papa. Aga. Ya ne ölmez Piper çıktı bu da ya. Ne dayandın ne? Ne? Oh sonunda ya. La artık sinirlendirdiniz beni. Hoppala. Böyle dalırım. Hop şunları da aldık. Of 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 yavaş gel kardeşim ya. Bunu öyle hemen atladın. Al vur bir. Hadi. Ama çok oyalanıyorsun. Cin. Çok oyalandın. Sakın çekme onu. Sakın. Gebertir o seni çekersen. O beni alır ama. Normal. Neyse ikinci olduk arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? Dört dakika. Çok uzun sürmedi aslında nedense. Bilmiyorum ben de. Neyse şöyle bir, ee, bir karakterden daha gireyim. Neyden gireyim? Seçemiyorum ya. Hmm. Kur'an Raft'tan gireyim. Neyse. Roza'mı on yapacağım. Ama şey çok az karakter, karakter çıkması nadir. Bayağı nadir olur. Yapmamayı da düşünüyorum. Yapsam yapmasam şu an çok emin değilim. Size de bir sorayım. Yorumlara yazın lütfen. Yapayım mı yapmayayım mı Rosa'yı on? Rosa deyince P U B G'deki Groza geliyor hep aklıma. Sen iki kromatizm. Senin kafan. Senin, senin gücün kime yetecek? Aha şimdi yeter. Hop. Sen şöyle bir git ya. Aha nani alır.
Tamam. Bir, iki. Bak ben alamadım mı? Of, dokuzluk Spike mı? Arkadaşlar Spike Spike'ı çok seviyorum. Şu turun bitsin, video sonu gelebilir. Şöyle. Hop şöyle. Onu da sans alıyorum bir zahmet, onu da al. Uf, ne uğraştırdınız bizi ya. Ha. Ne? Ama yeter. İnsanda bir sabrı var. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Baya güzel kupa kastık. Kupa kastık da sayılmaz. Ben de olan güzel karakterlerle oynadık diyeyim. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay.